Fatih Çarşamba Pazarı'ndayım. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Burası Fatih Camii'nin arka tarafında kalıyor arkadaşlar. Beşiktaş tarafından yirmi sekiz yazan otobüse binerek gelebilirsiniz. Fatih Camii'ne çok yakın bir konumda bırakıyor. Otobüs durağı var. Oradan da basamaklardan yukarı çıkıyorsunuz. İlk önce Fatih Camii'ni buluyorsunuz. Ondan sonra da arka tarafında kurulan pazarı buluyorsunuz. Hemen gösteriyorlar ve burayı buluyorsunuz, geliyorsunuz. Çarşamba günleri kuruluyor. iki yüz T L'ymiş bunlar takımlar. Erkek, şey, erkek ve kız çocuk için. Böyle şort takımlar şu şekilde bakın. iki yüz T L. Bakabilirsiniz. Tam yazlık ince ince. Burası yüz elli T L'ymiş. Şöyle atletlerden var. Şurası iki yüz elli T L'ymiş. Böyle ürünler var bakın. Şu neymiş merak ettim. Gömlek mi tunik galiba. Ay biraz yavaş konuşuyorum. Çok yorgunum günden. <laughs> Dün bütün gün ayaktaydım. Gece on ikiye kadar. üç X large diyor. Böyle bir elbise gibi, tunik gibi bir şey. Elbise olarak da kullanılabilir bence, kısa bir elbise olarak. Tunik deseni güzelmiş, renkleri. Böyle böyle şeyler var. iki yüz elli T L şu anda baktıklarımız. iki yüz elli. iki yüz elli T L. Şöyle bir şey var. Bu tarz ürünler. Yukarıdan da göstereyim şimdi size. Şöyle elbiseler falan var. iki yüz elli T L diyor bakın. iki yüz elli T L. Burada makyaj ürünleri var. Makyaj malzemesi sevenler bakabilir. Ben pek kullanmıyorum bu tarz şeyler. kırk yılda bir almışımdır yani. Saçma sapan yorumlar yapanlar oluyor. Hadi hadi inandık falan diye. Niye yalan söyleyeyim ya? Size yalan borcum var. Şöyle kalpli makyaj pudraları falan var. Fırçalar var. Bu neymiş? Gold, ne? Golden Rose zannettim değilmiş. Royal Paris diyor. Concealer. Contour Highlight'mış. Şöyle bir şey. Ne oluyor? Bir şey oldu. Sorun çıktı. <laughs> Kavga çıktı. <laughs> Şu tarafa geçelim. altmış T L'ye iç çamaşırları falan varmış. Şöyle altmış T L bunlar. Böylesi de var bakın. Tatlıymış. Şöyle taş parçası kumaş gibi fitilli olanlardan var. Renkleri var. Siyah falan da var. Böyle bir yer erkek için boxer'lar var. Bakın şöyle. Lacoste diyor mesela. Üçlüymüş bu. Üçlü paket. Bunlar ne kadar? iki yüz T L'ymiş üç tanesi. Şu görseldeki üç renk iki yüz T L. iki yüz. iki yüz this one. Hangisi? Ha, elli. Three, two hundred. Like this. Ben de satış yapıyorum. <laughs> yirmi beş T L'ye böyle iç çamaşırları varmış.
Şirin şirin çocuk için. Büyük beden soru. <laughs> Türkçeden Türkçe tercüme. Şöyle modeller var. Dantelli mantelli. Buraya yetmiş T L diyor. Bakın böyle kaş korseler. Bunların kumaşı güzel yalnız. Pamuk hissi veriyor en azından. <laughs> Large'dan X large'a kadar diyor, yetmiş T L. Ha, şöyle modelin üzerindeki gibi duruyor işte. Bir de bu rengi var. Bunlar bence kot pantolonların üzerine giyilip dışarı giyilebilir. Çıkılabilir yani. Dışarı çıkmalık. otuz beş T L bunlar neymiş? Böyle şeyler var. Neymiş bu ya? Ha, bir sütyen. Çamaşır gibi duruyor. Böyle bir sütyen bakın şöyle. Ondan sonra otuz T L'ye böyle çamaşırlar var katlı katlı. <laughs> Böyle şeyler var. otuz T L'ymiş burası. Büyük beden galiba bunlar. Kocaman kocaman. Şurada elbiseler var. Şu taraf kırk lira diyor. Şurası on beş lira diyor. Şu on beşliği merak ettim bakayım. on beş T L burası.
Ben şey bana yılbaşı hediyesi almıştım şunu bir arada.
Fena değil.
Dükkanında var ya.
Pamuk polyester karışımı diyelim.
Bunlar bana da sana göre.
Ben
Evet, alayım
Bakarsınız ihtiyacınız varsa. kırk T L çocuklar için böyle erkek çocuk boxerları, iç çamaşırları falan filan var. Kız çocuk için de var. Buraya parça elli T L diyor. Neymiş burası? Pijama altı satıyor. Şöyle ürünler. Ay ne güzelmiş bu. Minişi var. Bu çocuk için herhalde, küçücük. Böyle şeyler var. elli T L diyor. Yo, yetişkin için de varmış. elli T L. Yetişkinler de var. Şunu da deseni güzelmiş. Burası çocuk için. Burada fiyat nerede yazıyor? Yazmıyor galiba. Limonata olsa da içsek ne güzel olurdu. Ev yapımı limonata diyor. Homemade lemonade. <laughs> Güzel olmuş kahve. Böyle böyle bir şey var. Bunun baskısı çatlamış şimdi. Böyle şeyler çocuklar için. Şirin şirin. Değişik tasarım. Burası polyester. Şu güzel görünüyor. Bu da tatlı bence askılı. Motosiklet geziyor pazarın içinde. Bunlar genellikle bakayım iki yüz T L civarı oluyor. Burada ne kadarmış? Burada iki yüz T L mi bunlar? Burada da iki yüz T L'ymiş. Bayağı güzel bence. Şu tam yazlık yerlerde çeşmede falan giymek için. Şöyle yaprak desenli var. Kuş desenli var. Bu da güzel bakın, fresh. E, ferah ferah böyle taze taze duruyor. <laughs> Baykuş sevenler için. Şu kız böceği. Bu yeni bir model galiba. Bunu pek görmemiştim. Şu deniz kabukluyu biliyorum önceden. Böyle bir şey var bakın. Kelebek olmuş. Happiness is being a ne? Devamı yok. <laughs> Şöyle gözlü, böyle bir model. Böyle işlemeli şeyleri seviyorsanız bakabilirsiniz. iki yüz T L bunlar. Benim favorim bu sanırım. Çok güzel parlıyor. Bu da güzelmiş papağanlı. iki yüz T L. Baktıklarımız iki yüz T L. iki yüz, iki yüz. Bakın şöyle filli var. Şu benim biraz önce baktığım modelden. Böyle böyle şeyler siyah sevenler için. Bu daha sonbahar de bence bu tam yaz şu anda giyilebilir. Tom ve Jerry de var bakın şurada. Tom ve Jerry gençler için. Bunlar da iki yüz herhalde değil mi? Beyazı var, siyahı var. Garfield var, bakın beyaz var, siyah var. Gap yazanlardan var. Onun ten rengi var. Bir de beyaz üzerine mavisi var. Zara yazanlar var. Beyaz, siyah. Şöyle kot pantolonların üzerine giymelik. Aynı renk kot pantolonunuz varsa güzel durabilir aslında. Bisiklet yaka. Cepte T yapmışlar. Süs cebi herhalde. Evet, süs cebi gibi. Şöyle Nike'lar var. Ha şu. Duruşu böyle salaş. Güzel, rahat görünüyor. Tom ve Jerry çok güzelmiş. Şunu beğendim. iki yüz T L. Garfield'ın arkası da bakın böyleymiş. Sırt kısmı. Güzel burada. Yukarıdan da göstereyim şöyle. Oradan da bakın. Bisikletli de şirinmiş şu. Annenize falan da hediye alabilirsiniz bence. Ya da arkadaşınıza. Burada eşofman altları var. Şu da güzel görünüyor içine dikişli. Bunların fiyatları yazmıyor. Bunlar ne kadar? dört yüz T L'ymiş. Şöyle duruşu güzelmiş ya. Daha pantolon gibi duruyor. Şöyle kısa paçalı var. Şu da çok iyiymiş. Palazzo gibi. Bu da güzel bayağı. Bunu beğendim. Şöyle yapıyorum buna. <laughs> Şort galiba. Evet. Bu, bu ne kadardı?
Bunlar üç yüz lira.
Bu üç yüz T L'ymiş. Güzelmiş. İlk defa gördüm bunu. Yeni mi ya?
Renkleri var.
Ha, renkler de buradaymış bakın. Bunlar yeni mi geldi? Daha önce görmemiştim.
Var da ama belki fark etmemişsiniz.
Ha, var mıydı? Varmış. Şöyle bir şort var.
Bunlar da iki yüz lira.
iki yüzmüş. Tay yüz elli.
Tayta yüz elli lira.
Şu ne kadardı? üç yüz T L'ymiş. Valla bayağı güzel pamuklu kumaşı. Bu duruşu da güzel. Şöyle fiyonk yapıp giyiyorsunuz. Renkleri de burada. Teşekkürler. Kolay gelsin. <laughs> Ben gelince hemen müşteri geliyor ya. Aa, çok yoğun. Hemen müşteri geliyor. Ben gidince de gidiyor. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Pardon pardon. Evet, şurada pantolon dört yüz, tünik dört yüz, yüz elli T L'ye pantolonlar var böyle. Ay, pantolon değilmiş, etekmiş. Kaçtım oradan. Çok kalabalık oldu pazar. Öğle sıcağında çekiyorum. Bakın cool falan seven varsa şurada cool varmış. Ee, şurada papağan gibi bir şey var orada. Güzelmiş. Papağan değil de tropik bir kuş bu. Neydi bunun adı? She adı. Gibi bir şeydi sanırım. Basketbol sevenler için Los Angeles Lakers falan var. Gap var. Şöyle yeşil var. Bu da tarz bir şey aynı zamanda. Zengin e, şeyi. Sıfır sırt çantası gibi.
Ne yazıyor onun etiketine bakayım? Guess bir şey diyor. Guess mi bir şey. Şöyle Columbia var. Böyle bir şey North Face arkası bu. North Face'in arkası Vans diyor. Kaykaycıların sevdiği bir marka. Tommy Hilfiger var. Şöyle bir şey. Bu neymiş? Guess diyor. Hmm, şu gömlek de güzelmiş. Bakın şortlu kombin güzel. Şöyle şort da güzel. Şu gömlek de şort ne kadar acaba? Şu gömlek ve şort ne kadar?
İkisi de beş yüz elli, beş yüz ellişer lira.
He, ikisi de beş yüz elliymiş yani. Bu beş yüz elli, bu da beş yüz elli. bin yüz T L'ye böyle bir kombin yapabilirsiniz. Güzelmiş tam yazlık yerler için. Levi's falan da var bakın. Devam ediyorum. Yan tezgaha geçtim. Burada da yine erkek şortları var. Erkek eşofmanları var. Böyle kargo cepli şeyler var. Ee, ne denir? Kampa gidenler için falan. Onların daha çok kullandığı. Bunlar da güzelmiş. Spor yaparken gelir, basketbol oynarken. Gayet güzel. Şöyle Nike takımlar falan var bakın. Şöyle gördüğünüz gibi duruyor. Yukarıdan da göstereyim. Siyah beyaz da var. Süt kahvesi var. Erkek ürünleri var bol bol. Bunlar da kadınlar için. Taytlar falan var. Nike Pro yazıyor. Şu güzelmiş spor yapanlar için. Renkleri böyle bakın. Morlar, lilalar falan gül kurusu gibi tonlar. Olay diyor yüz elli T L. Çocuk için ürünler var burada. Kumaşı biraz sertmiş bu. Böyle takım bakın. Altı da var. Şort. Takım olarak yüz elli T L'ymiş. Şöyle zıbın falan var. Daha küçük bebekler için. Pantolon diyor. Bu da böyle bir şey. Bir de şuna bakalım. <laughs> Çok şirinmiş kız çocuk için. Buraya elli T L yazıyor. Burada olay iki yüz T L diyor. iki yüz T L. Erkek eşofmanları var. Biraz daha bol kesim bunlar. Baba kesimi diyorum ben bunlara. Bol bol paçalar. Gençler daha dar paça giyiyor ya. yüz T L'ymiş orası. Burada Kırlent Kılıfçı var. En sevdiğim yerlerden biri pazarlarda. En sevdiğim tezgahlardan biri. Kırlent Kılıfçı'ya bayılırım. <laughs> Ha, şu kediler falan çok şirin değil mi? Arkada çantası falan var. Baksana bebesi var. Onun yanındaki de Chanel gibi olan da güzelmiş görünüyor. Şurada bal kabaklı var. Bakın sonbahar için güzel olur. Eylül, Ekim ayları. Ekim daha çok. Hermes, Paris, Coco Chanel, Versace. Şöyle hmm, lame. Bakın lame modası var şu anda.
Böyle bakabilirsiniz. İkili kombin şöyle yapılabilir. Gri kanepeleriniz varsa güzel durabilir. Beyaz kanepede de olur. Beyaz kanepe de çok rakı yapar ya. Var mı acaba beyaz kanepe? Louis Vuitton'lar var. Şöyle çatlak desenler var. Daha böyle geometrik desenler var. Markacılar için marka ürünler. Aa, buradan da göstereyim. Çok güzelmiş. <laughs> Ya şu kediler çok şirin. Ay senin tipini yerim. Şuna bakar mısınız? Hadi bulu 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 bulu. Peluş yastık niye yok ya? Böyle kocaman bir tezgah var. Şurada marka ürünler var. Kediler var. Eş kedinin hastasıyım şu. Telefonuyla oynayan yavru kedi. <laughs> Çok tatlı ya. Şu da güzelmiş bakın. Bunu sevinmiş. Kediler dört beş tane. <laughs> Çok şirinmiş. Selfie çeken aile, kedi ailesi. Oy rüzgar kafama bir şeyler çarptı. Köpekler var. Şöyle golden retriever köpekler falan. Uçan balığı şaşıran kedi var şurada. Şurada. Yani tarafa geçiyor, kafama bir şeyler çarptı. <laughs> Ay pardon, birazcık kötü gösterdim. Neredeydi o balık kedi? Ha şurada Spider-Man yapmış. Çok şirin. <laughs> Ay. Şöyle gezmeye çıkmış kediler var. Yağmurda yürüyen kediler. Bugün sonbaharda çok güzel olmaz mı? Trench coatlu kediler. Şurada Spider-Man kostümlü kedi yavrusu. Çiçekli böcekler var. Çatlak desenliler. Şurada e, daha böyle ağır desenler var. Kadın figürlü, klasik olanlardan. Yavrusu sevenler için de Dior, Chanel ürünleri var. Louis Vuitton. Şu da çok güzelmiş. Coco Chanel yazıyor ya şurada. Bu da güzelmiş. Şu en sevdiklerimden biri şu Pikachu diye kedimiz vardı.
Buyurun.
Ona benziyor. Şu taytlı, şu taytlı kedi de şirinmiş.
O hangisi abla? yetmiş beş.
Alın bence. Ya da müşteri çekiyorum tezgah. <laughs> İki tane aynı renkli var.
Çorap.
Önü kapandı. Ben gelince hemen müşteri geliyor ya tezgaha. Süper bir insanım. Ayağım çok yoruluyor. Diyorlar, Chanel'ler falan filan var. yetmiş beş T L arkadaşlar bunlar. Kırlent kalıpları yetmiş beş. İç yastığı da yetmiş beşten satıyorlar genellikle. Bu şekilde dolu almak isterseniz yani yüz elli T L'ye geliyor. Devam ediyorum. Burada bir çorapçı var. Şey, kedili balıklı bir model. Şirinmiş. Burada da balıklar var.
Ama rengini almam lazım işte.
Ayıcıklı, puantiyeli şeyler. Bu parmağım yırttı şurada.
Çok güzeller var. Ama ne renk alacağım?
Avokado desenli var.
Beyaz.
Chicago Bulls kirazlı var. Şu da çok şirinmiş, gençler beğenebilir. Ben de beğendim. Ondan sonra Tom ve Jerry'ler, Garfield'lar falan var. Şurada Barbie'li modeller var. N B A basketbol severler için. O da şirinmiş. Değişik göründü gözüme köpekli. <laughs> Çok şirinmiş bu ya.
Ha?
Sylvester var burada.
Öyle mi alalım?
Siyah beyaz kedisi onlar.
Beyazı.
Karımda karım bunların çorabını da yapmışlar. <laughs> Erkekler için bakın Adidas'lar var. Chicago Bulls. Fendi. Burada sen benim ayı versiyonu. Böyle de Fendi atkım var çünkü.
Şöyle.
<laughs> Yeşili var. Rick and Morty.
Babet alalım abi Nereye var ama kadar kısa babet?
Şey, kedili var. Kaktüslü. Falan filan. Böyle sporcuların kullandığı çoraplardan bol bol var. Fiyatlar da şöyle göstereyim. Fiyat söylemedim olmasın.
Yok.
Paket diyor altmış T L. beş adet alırsanız yüz T L. Yani beş adet alınca tanesi yirmi T L'ye geliyor. Paket olarak diyor altmış T L. Burada da paket yetmiş T L diyor bakın arka tarafta.
on ikili olarak.
Burada da daha çok erkeklerin kullanacağı tarzda ürünler var. Siyah beyaz ağırlıklı. Siyah beyaz gri ve lacivert bakın. Aa, bunları buraya çıkarmışlar. Bu çok güzel bence ya. Daha önce de görmüştüm bu tezgahta bunu. Böyle bir model. Kolları biraz kısa gibi ama çok güzel bence. Şey, kolej ceketler var. Erkekler için böyle motosikletçi ceketlerinden var. Fena değilmiş. İşte böyle. Şu, aa, şu rengi de varmış. O da güzelmiş. Yukarıdan da göstereyim. Burası güzel bir tezgah. Ne zaman gelsem buraya bakıyorum. Daha önce pantolon almıştım ben buradan. Pantolonları kaldırmışlar galiba. Çok uygun fiyata pantolon satıyorlar. Bakın DeFacto diyor. Anne montlarından var. Şır şır. İçi çok güzelmiş yalnız. Hiç üşütmez. Bakayım, bu da çok güzelmiş. Small diyor. DeFacto. Aa, güzelmiş. Şuna da bakalım. Bu kolej ceketi. Fena değil bu da valla. DeFacto diyor. Neymiş? X small falan diyor. Üstüne çık. <laughs> Şöyle bir şeyler var. Kollarında peçler. yetmiş altı yazıyor burada. bin dokuz yüz yetmiş altılar varsa bakabilir. Evet, başka böyle kapüşonlu modeller var. Yine DeFacto diyor. Eskitme görünümlü. Taşlanmış gibi. Şöyle lacivertler var. Böyle bir şeyler var bakın. Bunun X X large diyor. Güzelmiş. İçi dolu dolu. Ne böyle? Ha, kapitone astar var içinde. Dolgulu. Puf puf böyle. Şöyle bir şey var. Erkek kıyafeti bunlar. Erkek kıyafeti var mı diye soranlara duyurulur. Yani kadınlar da giyebilir de erkek için üretilmiş. Bu da güzelmiş yalnız. Buna da X large diyor yine.
Burada böyle kolları delik delik nokta nokta şöyle dokulu bir model. Fermuarlı cepli. Böyle bir şey. Şurada kapalıların tercih ettiği tarzda uzun yeleklerden var. Kapüşonlu. Bunların fiyatlarını da keşke yazsalarmış. Şöyle montlar var bakın. Kostüm bakın dolguluymuş böyle. Sıcak tutar diyor. Böyle bir şey. Çok çok güzelmiş bunlar. Hepsinin tek tek fiyatını soramayız tabii. Yazsalarmış güzel olmuş. Şurada erkekler için bakın. Böyle bir mont da var. Şöyle bir plaj ceket var. Şöyle bir yağmurlu. Şöyle bir mont. Şurada blazer ceketler var. Şu blazer ceketler ne kadar yeşil kırmızı? Şurada.
Onlar üç yüz lira abla.
üç yüz T L'ymiş. Montlar aşağı yukarı ne kadar oluyor?
Şurada karşı arka reyonda.
Montlar ne kadar? Ha, onlar sizin değil mi?
Hı?
Şu montlar falan aşağı yukarı ne kadar oluyor? Kaçtan kaça kadar? Fiyat olarak.
Siyah montu mu soruyorsun?
Ha, mesela sekiz yüz, bu da sekiz yüz.
sekiz yüz, üstündeki de sekiz yüz. Ee, onunla üstündeki tek, altındakinde X small'la X large'a var.
Teşekkür. Ha, X small, X large var.
Erkek montları beş yüz altı yüz, kürklüler sekiz yüz.
Erkek montları beş yüz altı yüz diyor. Kürklüler sekiz yüz. Şu tarafta mı sekiz yüz?
Bayan deri montlar beş yüz, bazıları dört yüz.
Hı hı. Bayan deri montlar beş yüz diyor.
Buyurun.
Teşekkürler. Aşağı yukarı bir fikriniz olmuştur yani. beş yüz, altı yüz, sekiz yüz civarı diyor. Vallahi bakabilirsiniz buraya. Az kalmış yalnız bunlardan birer tane falan var. Buraya bakın mutlaka. Şunun karşısı bakın. İ H diyor ya. İ H H. Öyle bir yardım derneği var, onun orası. Aa, bu da güzelmiş yani. Suni deri. Trench coat gibi yapmışlar, pardösü gibi. Hmm, buranın ürünleri çok güzel ya. Defacto ürünleri satıyor. Ve böyle kafaların tercih edebileceği gibi geniş kesim. Ne diyor? Large'mış. Aa, bu da varmış bakın. Bunda da small kalmış. Bu da yine uzun pardösü gibi. Bir de böyle kaşe kabanlar var. X large diyor. Yedek düğmesi bile var vallahi. Uzun uzun bunlar. Kışlık. Bakabilirsiniz. Antrasit derisi de var. Şunu beğendim. Hangi beğendi ya? Bu large bu bana olur da. Çok geniş durabilir bende. Şöyle bir şeyler var bakın. Balık sırtı. Bu da güzelmiş tabii. Birine yol verdim de pardon. Şöyle şeyler, bu neymiş bakayım. Bu da güzelmiş. Bakın kaba rengi X large diyor. Defacto'ymuş. Bu da woman diyor. Buraya bakın arkadaşlar. Şöyle şeyler var. Şunları da uzaktan çekeyim. Şunlar çok iyi ya. Bunlara bayıldım. Bayıldım. <laughs> Bayıldım, bayılamadım. Sonra burada bir takıcı var. yirmi bir dakika olmuş ya. Şurada kapatayım. Birazdan bu takıcıları açacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.